Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf ikinci dereceden denklemler konusunu işleyeceğiz. Denklemin çözüm kümesini bulunuz diyor. Önce taraf tarafa toplarsak bakın bunlar gider. üç x kare eşittir yirmi yedi olur. X kare eşittir dokuz olur. X üç olur veya x eksi üç olur. X'e üç yazarsak arkadaşlar öncelikle burada şunu alalım. üçün karesi artı y kare eşittir on üçten dokuz, y eşittir iki ya da y eşittir eksi iki olur. X'e eksi üç dersek arkadaşlar oradan y'yi kaç buluruz? Aynı şekilde yerine yazdığımızda burada arkadaşlar iki ve eksi iki olur. O zaman çözüm kümemiz şudur. üç yazmıştık. Eksi üç yazmıştık. Eksi üçe iki, eksi üçe eksi iki, üç yazdığımız zaman üçe iki, üçe eksi iki. Bu şekilde çözüm kümemiz bulunur. Şimdi arkadaşlar A ve B birer gerçek sayı olmak üzere A kare artı B kare sıfır ise burada A da sıfır, B de sıfır eşittir arkadaşlar. Burada çözüm kümesini bulunuz demiş. Bakın şöyle yapıyoruz. X kare eksi altı x artı dokuz dersek arkadaşlar y kare artı sekiz y artı on altı eşittir sıfır deriz. Bakın şunu dokuz ve on altı diye parçaladık. Burası x eksi üçün karesi artı burası y artı dördün karesi olur. Demek ki burası sıfır, burada sıfır olur. X üç olur, y eksi dört olur. üçe eksi dörttür arkadaşlar çözüm kümemiz. Şimdi arkadaşlar y eşittir ax artı b'nin işareti sıfıra eşitlersek önce bu şekilde kökü buluruz. Sonra buna tablo yapıyoruz. Tablo nasıl oluyor? Önce kökü yazarız buraya. Kökün yazdık ya arkadaşlar artı sonsuz. Bakın eksi sonsuza gidiyor sağ sol taraf. Ve eksi b bölü a'nın sağ tarafı a ile aynı işaretli. İşaretimiz pozitifse arkadaşlar pozitif yazarız. Sol tarafta atlıyoruz buraya ters işareti. Yani burası da negatif oluyor. Bu şekilde tablo yöntemiyle eşitsizlik sistemini kuruyoruz. Çözüm kümesini bulunuz demiş. iki x eksi sekizi sıfır ile eşitlersek x eşittir dört olur. dört tablo yaparsak artı eksi arkadaşlar. İşaretimiz artı eksi. Neresini istiyor bizden? Pozitif taraflar, yani burası. Demek ki dört ile artı sonsuz dahil değil. Çözüm kümemiz budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ax kare artı bx artı c şeklindeki ikinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlikleri çözerken delta yani diskriminanta bakılarak kökler bulunur. A'nın işaretine bakılarak işaret tablosu oluşturulur. Tabloda eşitsizliği sağlayan bölge bulunarak çözüm kümesi yazılır. Küçük eşittir ve büyük eşittir işaretlerinin bulunduğu eşitsizliklerde kök çözüm kümesine dahil edilir.
Şimdi burada delta büyük sıfırsa yani b kare eksi dört a c büyük sıfırsa arkadaşlar, önce iki tane kök varsa ikinci dereceden denklem a ile aynı işaretli, ters işaretli, zıt, burada da aynı işaretli. Bu şekilde tablo yapılır. Çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi burayı x kare eksi üç x artı dördü sıfır eşitlersek attık bunu bu tarafa. X kare artı üç x eksi dört sıfır olur. dörde bir olur. Artı eksi x eşittir eksi dört, x eşittir bir. Köklerimiz bu. Eksi dörde bir. İşaretimiz eksi artı eksi eksi ile başladı. Ne istiyor bizden? Negatif olanlar. Yani şuralar. Şurası eksi sonsuz. Bura artı sonsuz. O zaman eksi sonsuz eksi dört. Bura dahil. Açık birleşim bir dahil artı sonsuz arkadaşlar. Çözüm kümemiz budur. Şimdi arkadaşlar delta sıfır durumlarında baktığımızda delta yani b kare eksi dört a c eşittir sıfır oluyorsa çift kat kök vardır. Bakın kökler birbirine eşittir. Eksi b bölü iki a, yani burada simetrik kök vardır arkadaşlar. O zaman işaretimiz ne olur? Eğer işaretimiz ax kare artı bx artı c'de işaret neyse a'nın işaretler aynıdır. Burada çift kat kök olduğunu da bu şekilde iki tane çember çizerek bazen de dahil olursa burayı doldurarak yapabiliriz. Çözüm kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. Bakın burası dört, dört, eksi eksi olur. Yani x eksi dördün karesi küçük ve eşit. O zaman x bir eşittir x iki, iki kökte dörde eşittir. Yaparsak dört dahil olduğundan dolayı içi kara, karalanmış bir vaziyette dolu. İşaretimiz artı x'in karenin, bu da artıdır. Demek ki çözüm kümemiz arkadaşlar dahil olduğundan dolayı bakın negatif olmuyor. Dolayısıyla sadece dört alınır. Burada delta küçük sıfırsa yani b kare eksi dört a c küçük sıfırsa arkadaşlar e, kök yoktur aslında. X'i kesmiyor yani. X'i kesmediğinden dolayı a'nın işareti ne ise burada o yazılır. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. B kare eksi dört a c'ye bakalım. Eksi üçün karesi eksi dört çarpı iki çarpı altı. Bakın bu sonuç sıfırdan küçük. O zaman burada kök yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla işaretimiz artı. Demek ki hep artı alır. Çözüm kümemiz boş kümedir. Şimdi burada arkadaşlar kök çözüm kümesini bulunuz demiş. Bunların köklerini bulacağız. Yani sıfıra eşitlersek, bunu da sıfıra eşitlersek arkadaşlar bunun kökü sıfır Eşitlersek diyelim. X kare eksi üç x eşittir sıfırdan. X eksi üç. Bakın burada bir sıfır gelir. Buradan da üç gelir. Bunu eşitlediğimiz zaman eksi bir gelir. Yazalım. Eksi bir, sıfır, üç. Evet. Şimdi işaretimiz nedir? Bakın burada artıdır. Bununki de eksidir. Artı ile eksinin çarpımı eksi. O zaman eksiyle başlarız. Artı, eksi, artı. Çözüm kümesini bulunuz demiş. Negatif olan istiyor. <laughs> Yani eksi bir ile sıfır birleşim üç ile şurada artı sonsuz. Çözüm kümemiz budur. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar bakın mutlak değer olunca bunu pozitif artı x artı ikinin de altıncı kuvveti çift. Bu da pozitif. Tabloda yer vermeyiz. O zaman bir kök eksi bir, bir kök de arkadaşlar üç olarak eksi bir üç olarak yer veririz. Bakın bunun işareti artı, bu da artı olduğundan dolayı artı eksi artı olarak alınır. Küçük olduğundan dolayı eksi bir ile üç arası arkadaşlar dahil olacak. O zaman eksi bir, eksi iki, düzeltiyorum, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç alınır. Ama dikkat, şurada üç alamayız. Paydayı sıfır yapıyor. Sonra arkadaşlar bakın dört olduğu zaman yine eşittir oluyor. Demek ki eksi bir, sıfır, bir, iki ve dört tam sayılarını alabiliriz. Çözüm kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. Önce ayrı ayrı yapalım. Yani şuna fx buna da gx dersek bunun kökleri bire iki çıkar. Bakın sıfıra eşitledik ya. Evet. Dolayısıyla bire iki. Şurada ne çıkar arkadaşlar? Payda da üçe eksi üç çıkar. üçe eksi üç. Sıralarsak en küçük olan eksi üç, sonra bir, sonra iki, sonra üç. Şimdi bire iki şurada arkadaşlar fx için. Fx için yaparsak işaretimiz burada artı, burada eksi olduğundan dolayı eksiyle başlar, artı olur, eksi devam eder. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar üçe eksi üç olur. Bakın buradan indirdiğimizde bu da gx için yaparsak aşağıdaki gx olsun. Artıyla başlar, yukarı artı, burada artı, eksi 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 artı. Dolayısıyla bunun pozitif, bunun negatif olduğu bir ve iki aralığı vardır. Çözüm kümemiz budur. Şimdi arkadaşlar her x reel sayı sağlıyorsa reel sayı elementi için, elementi için burada elemanı için ax kare artı bx artı c büyük sıfır diyorsa eğer a bir kere sıfırdan büyük. Delta da sıfırdan küçük olmalı ki çünkü kök olmamalı. Olmamalı. Ax kare artı bx artı c sıfırdan küçük diyorsa a küçüktür sıfır ve yine delta küçük sıfır olmalı. Yani b kare eksi dört a A C sıfırdan küçük olmalı. Burada arkadaşlar her x için sağlıyorsa reel sayısı için o zaman m artı bir büyük sıfır olmalı. M büyüktür eksi bir. İkincisi B kare eksi dört A C küçük sıfır olmalı. Kök olmamalı. Yazdığımız zaman iki eksi m'in karesi. Şurada eksi var, artı yapıyor haliyle eksi dört m artı bir çarpı bir. Küçük sıfır olmalı. Bunu da düzenlersek arkadaşlar m kare eksi sekiz m yapıyor. Küçüktür sıfır olması gerekiyor. <clears throat> O zaman burada m eksi bir'di bir kök. Burada da m arkadaşlar sıfır gelir, bir de sekiz gelir. O zaman eksi bir, sıfır ve sekiz. Şunun kökleri artı, artıyla başlıyor. Eksi, artı, artı gidiyor. Bunun kökü arkadaşlar eksi bir olduğundan dolayı şuraya kadar artı, bakın sağ tarafı, burası da eksi oluyor. Biz nereye almamız gerekiyor? Bunun m artı birin pozitif olan taraf, evet bakın şurası, diğeri negatif. O zaman sıfır ile sekiz aralığı var. Çözüm kümemiz budur. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Bakın sıfırdan büyük. O zaman önce arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Kollar yukarıdır bunun. Ee, kökleri de arkadaşlar bire bir olur. Artı artı, yani x artı bir karesi sıfırdan x eşittir eksi bir olur. Yani bir kök eksi bir, ikinci kök de eksi bir olur. Çift kök olur. O zaman x ve y eksi bir olur. Kollar yukarı olur. Y'yi keser. Nerede keser? sıfır verirsek x'e birde keser. Fx'in pozitif olduğu yerler neresi? Bakın burası. Demek ki buralar nedir arkadaşlar? Çözüm kümesi dahildir. Yani burada bütün reel sayılardan eksi biri çıkartırız arkadaşlar. Analitik düzlemde gösterin demiş arkadaşlar. Burada önce kökleri bulalım. sıfıra eşitlersek x, x eksi ikiden sıfır, x sıfır olur, x iki olur. Yani şu şekilde hem sıfırdan hem de ikiden geçecek. Sonra arkadaşlar orta nokta eksi b bölü iki a'dan eksi eksi iki bölü iki bir yapıyor. bir yazarsak sıfır oluyor. O zaman <clears throat> bir yazarsak pardon eksi bir oluyor. Yani bire eksi bir. Tepe noktası burası. Sıfırdan geçiyor. Ne taraf taranacak ona bakmamız lazım. Şu noktayı ele alalım. Yani bire sıfır noktasını verelim. Dahilse iç taraf taranır. Hemen sıfır küçük ve eşittir bir eksi ikiden sıfır küçük ve eşittir eksi bir yapıyor. Doğru olmadı. Demek ki burada yok arkadaşlar. Demek ki alt taraf taranacak. İşte analitik düzlemde bu şekilde gösterir. Analitik düzlemde gösteriniz demiş. Burada köklerimiz ne arkadaşlar? ikiye eksi iki. Burada da birdir. Hemen şöyle yapalım. Bakın şunun parabol kollar aşağı olduğundan dolayı sıfır verirsek dört yapar burası. Demek ki eksi ikiye iki olacak. Nere taranacak? sıfıra sıfır noktası verelim. sıfır, sıfır, sıfır küçüktür dört. Bakın e, dahil oldu. Demek ki bunun içi taranacak. Geldik şu doğruya. E, sıfır verirsek x'e bir, Y eksi bir, x bir. O zaman şurası oluyor arkadaşlar. Şöyle bire eksi bir. Yani grafiğimiz böyle. Neresi taranacak o zaman? sıfıra sıfır verirsek sıfır büyüktür eksi bir. Evet, dahil. O zaman şurası taranacak. İkisinin arkadaşlar kesişim yeri bakın şurası. Şunun içerisi böyle gidiyor. Bu şekilde istediğimiz yer burasıdır. Bu da arkadaşlar ödev olsun. Başarılar diliyorum.